Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün sizlerle oynayacağımız oyunun adı Zumbi Blocks 2 Open Alpha. Oyun hala alfada kaldı. Ben oyunu en son oynadığımda 8 Haziran'mış. Yani oyun hala alfada ve hala çıkmadı. Yani beni şaşırttı yani. Neyse. O yüzden neyse, biz hemen enter diyerek oyuna başlıyoruz. Oyun yeni değişiklikler gelmiş. Ben çünkü yoktum uzun zamandır. Bazı bug'lar fixlenmiş, gameplay change falan filan. Bunları okumayacağım çünkü bir şey yok. Çık var. Burada developer şeyi var. Options yani ayarlar. Play game. Start single player, multiplayer, connect the game ya da single player oynayacağız. Erkek falan filan diyor. Mavi kıyafet olsun abi. Hemen oyuna başlıyorum. Bu oyun. Şimdi bu oyun ne anlatıyor derseniz bir tane zombi kıyameti var. Bu zombi kıyametinde zombi kıyameti anlatıyor. İşte biz de o zombi kıyametinde hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bize saldıran zombiler olacak. Aynı zamanda gece olunca bize zombiler saldıracak bu arada. Şimdi bakın şu taraf her yerde zombiler var. Her yerde zombiler var bu arada. Onu başta söyleyeyim. Yani geriye de yüklendi. Evet, bize bazı görevler verdi oyun, o yüzden o görevleri yapıyorum. Sprint L. Shift'e tıklayarak sprint'e koşabiliyoruz. L'de sprintmiş bu arada. Tamam. L C T R. Takla atılıyoruz. Tamam. Görevi ne yaptım? Bir dakika, şurada saldıramam. Bütün kapıları açtık bu arada. Bu zombi kıyametinde ölen kişiler galiba. Evet. Tamam, bakıyorum. Evde alınabilecek şeyler var mı diye bakacağız bu arada. Şimdi bu evde bir şeyler yok bir kere. Benim evden çıkmam lazım. Nerede çıkış kapısı? Çıkış kapısını aslında bulduk. Şurası galiba. Ama bizi kötü bir yerde başlatmasaydı iyiydi bu arada. Nedeni ise çünkü her yer zombi dolu.
Hı? Pataklarım lan seni. Neyse. Devam edelim. Evet, şu anlık oyunda sustum çünkü zombi olma olasılığı var. Zombi hayatta kalma oyunu oynuyoruz. Evet. Bu oyun bu arada Unturned ve Minecraft'a çok benziyor. Burada da bir şey bulamadık ve burada tamam şey galiba düşündüğüm şey. Shift'e tıklayalım. Tamam. Tamam. Shift'e tıkladık. Kırdık. Burada bir şeyler var. Ne abi? Zombiye alternatif atak buluyor. Nasıl yapabilirim buna ya? Tabii. Maalesef zombi alternatif buluş yapamıyoruz. Bu arada üstte de time until first hay var, yani dalga var diyor. Yani bu bize üzerimize zombiler de atacağından geliyor. Ama bu arada videonun devamını istiyorsanız lan bana dayak atıyor. Adam beni öldürecek lan. Dur, öldüremiyorum. Bunu tokat manyağı etmezsem bu beni dövecek çünkü hala. Heh. Tokat manyağı ettik. Aa, tabanca. Şimdi tabancayı aldık. Ehe, tabancayı aldık bu arada. Güzel. Şimdi bakıyorum. Evet, şu anlık. Evet, sana böyle tek atarlar. GG. Evet, şu anlık Hiçbir şey kalmadı bu arada. Öldür, öldür. Öldü arkadaşlar. Aldık materyali. Aa, T şey açabiliyormuşuz. Bu ne işi? Allah kaç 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 kaç. Evet şu anlık. Al abi. Abi abi kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Aa, kaç oradan. Kaç Enes. İki yerden de var. Allah. Abi ekran kaydı durmuş, yeni fark ettim. Abi ne oluyor ya abi, ekran kaydı durmuş, yeni fark ettim. Abi ya. Neyse bu videoluk da buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşçakalın, bay bay.